Yiğit. Ben Emir geldi sanmıştım. Yok. E... Emir sokakta Leyla gibi dolaşıyor. Taşınıyormuşsun. Çok sinirli. Alışır. Hı. Bebeğe çok alışmıştı ondan. Bak Kübra. Eğer ev Emir'in dediği gibi ise o zaman kalamazsınız orada. Emir beğenmedi. Ama ne yapayım? Bütçeme göre bulabildiğim en uygun yer orası. Tamam bak. Yarın ben size çok güzel bir ev tutarım. Ayrıca yıllık parasını da öderim. Ama yüzden yani bunları düşünmene gerek kalmaz. Ayrıca hem bebek için hem senin için herhangi bir harcım olursa o zaman. Çok teşekkür ederim. Vallahi ya çok sağ ol Yiğit. Bebeğime bir soyadını çok gördüm. Bana hakaret ettin. Bebeğime kıyamadım diye bana fırsatçı dedin. Sana olan sevgimi hor gördün. Şimdi gerçekten senin paranı alacağımı mı düşünüyorsun? Ben sokakta da kalsam, dilensem de, ...senin o paranın beş kuruşuna dokunma anladın mı? Dilenecekmiş. Dileneceksin ha. Çok güzel. Çok güzel. Dilen o zaman. Gerçekten bitti. Benden günah gitti ha. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? etmiş Kopeçe niit. Sen bu evde böyle bağıramazsın. Bu evde bir bebek var. Anneciğim. Ay Elif ağlama ne olur artık yeter anne. Ne oldu kızım? Ne oldu bir taneciğim? Ha? ha anneciğim. Elif'im. Ben bak seni böyle sardım sarmaladım hocam anneciğim. Sıcıcıksın sen. Karnında da tok. Annem hadi ama ne olur ağlama. Bir uyusan hadi anneciğim. İyi misin? güzel kızım oğlum artık hadi anneciğim. Gel bakalım. Gel sen anne. ...sen amcanı götüreyim mi? Hem sıcaktır orası. Sen ısınırsın biraz. Ben de kek yaparım. Sonra işimiz bitince döneriz evimize tamam mı anneciğim? Tamam artık ağlamak. Hadi gidiyoruz. Hadi anneciğim. Tamam anneciğim gidiyoruz bebeğim. Elif niye öyle ağlıyor Emir ben çok özür dilerim Ben sadece yarın için biraz kek pasta yapayım dedi Ama durmuyor Çok ateşi var Sürekli de artıyor ateşi Havale falan geçirmesin Neden acaba Hadi toparlan hemen tamam, taksi bulup geliyorum ben. Bak güzel mi böyle Daha taşındığınızın üçüncü günü soğuktan öldüreceksin çocuğu Ne hale geldi Tamam anne, tamam anneciğim hadi gidiyoruz, hadi bebeğim gidiyoruz, hadi gel bakalım, aferin, aferin sana, aferin tamam anne, gidiyoruz, sakın ol. hadi anneciğim, aferin sana, hadi. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.